Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir sonuç, çok önemli bir gerçektir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı 49 yılında din derslerini kabul etti. Yıkıldı, kurtaramadı bu ödün. Demokrat Parti 1957'de Said Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel 1960'ların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı. Ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? %20'ye indi. Halka güvenmek gerekiyor. Şu 21. yüzyıla girerken şunu görüyoruz ki Türkiye'de bugüne kadar sonuç almış en güçlü örgüt Türkiye'de Kuvayi Milliye Örgütü'dür. Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır. Kuvayi Milliye toplumun en önemli sivil örgütlenme modelidir. İkincisi 40'lı yıllara rastlayan köy enstitüleridir. İkisi de sivil toplumun vazgeçilmez kurumlarıdır. İdeolojide Kuvayi Milliye tam bağımsızlık ilkesi, eğitimde köy enstitüleri. İki hedef bu. Yurttaşın oyuyla bu iktidarı değiştirmek ve devleti tepeden tırnağa ilerici düşüncelerle donatmak. Ancak o koşulla köy enstitüleri de kurulabilir. Bizler genç değiliz, o ak saçlı delikanlılar gençtir. Hepsine saygıyla selamlıyorum, düğme iletiyorum önlerinde. Teşekkür ederim.